Abi istediğin kızı getirdik.
Adamlarıma zorluk çıkartmadan geldiğin için teşekkür ederim Ayşe. Kim olduğumu biliyor musun?
Tanıyorum sizi. Siz Zımba Kemal'siniz. Fotokopiciler kralı.
Lafı çok uzatmayacağım Ayşe. 26 fakültenin fotokopi işlerini aldım ama her sene vize dönemi tıp fakültesi için bir savaş çıkar. Sen tıp fakültesinin bölüm ikincisiydin değil mi?
Evet, bölüm ikincisiyim.
Evet, dinle bakalım.
Abi beni öldürürler. Veremem notları size, yapmayın.
Bu kim?
Aa Burak, bölüm birincimiz.
Doğru bildin. Kartuşa boğun. Artık bölüm birincisi sensin. Notları bize ver, biz satalım.
Peki ya kabul etmezsem?
Bu soruyu daha önce sormuşlardı. Ne cevap vermiştik?
Bir topak A4 kağıdı yedirdik ama ağzını kullanmadan.
Notları bekliyorum. Hadi derslerini çalış. Bana biraz pompalayın.
Pompalayayım abi. 19, 20. Bugün en kaçı ya?
22 Kasım.
22. Ana dün doğum günümdü lan benim.
Harbi mi lan, kutlu olsun hacı.
Eyvallah gözümsün. 18. Banu Kasım'dayız daha. 6 ay var doğum gününe. Geleceğim diyorum, tamam. Kesin ama değil mi? Kesin tamam, merak etme hadi. Üf, Allah'ım manyak.
İçerideki budur diyen yanacak.
Ben herkese dostum demem. Reklam. Önemli bir kavramdır. Peki gerçek dost kimdir? Ben sizin yerinize cevaplayayım. Gerçek dost en mutlu gününde yanında olandır.
İşte dostluğunu ispatlaman için sana bir fırsat. 16 Mayıs 2017'de Banu'nun doğum gününü unutma. Yoksa sen hala hediyene karar vermedin mi?
Hasta bu kız. İnternete reklam vermiş sponsorlu. Bir şey soracağım Allah aşkına, sen ne yapıyorsun? Bu ne, bu ne ya, ne bu? Ne gördüysen o. Ya pazar kahvaltıya gitmedik diye sen niye Viatori'de sığırla bir ömür diye hashtag açıp fotoğrafımı paylaşıyorsun? Ne oldu? Haksız mıyım? Aramızdaki konuyu sen niye milyonlarca insanın önüne döküyorsun ki? Ben bunda yanlış bir şey göremiyorum. Bak ya o paylaşımları kaldır ya da olacakları biliyorsun. Bak ya o paylaşımları kaldır ya da olacakları biliyorsun. Bunu niye paylaştın şimdi sen ya? Bir de tehdit ettiğini herkes görsün diye paylaştın. Ya tehdit etmiyorum, tartışacağız yine o olacak Allah'ım yarabbim. Daha bitti mi sanıyorsun sen? Bak ne yapacağım şimdi ben. Komik mi? Komik mi şimdi? Komik tabii, ne var? Yıldız Tilbe'li sosyal mesaj işte.
Gerçeği söyleyeceğine dair Teksas anayasalarına yemin eder misin?
Edirəm. Hakim Bey, değerli WhatsApp grubu yöneticileri. Ben telefonu bir değiştim. Bir baktım ki bir tane WhatsApp grubuna alınmışım. Bu adam almış beni o gruba. Şahitlerim var, bana kıtlama emojileri attı.
Değerli jüri üyeleri ve duruşmayı izleyen federaller. Bakın ben bu kadını tanımıyordum. Kıtlamak diyor ama ben kıtlamanın ne olduğunu bile bilmiyorum. Ben lanet bir Teksaslıyım.
Ha, WhatsApp'tan da baban yazıldı zaten.
Ben bir kıza WhatsApp'tan yazacak kadar çaylak mıyım?
Nereden yazdın o zaman?
Tinder'dan yazdım.
Ahan yalanın yakaladım. Tinder değil o. Tandır o da yemek yapılır. Ha nenem burada, nenen sor, nenen sor.
İtiraz ediyorum sayın yargıç. Bu kadın benim büyük annem değil. Bu kadın onun büyük annesi ve kendisi ayrıca Alzheimer hastası ve beni yıllarca kaybolan kanaryası zannediyor.
Survivor nereden çıktı?
Ötmemi bekliyor ama ben asla ötmeyeceğim. Canınız cehenneme. Hepinizin canı cehenneme. Ben bir Teksaslıyım, bu numaraları yer miyim ha?
He sen cehennem ol sen.
Evde kalmış kızınızı bana kakalamaya çalışıyor.
Buyurun efendim.
Oo Rafiye, sen de mi buradaydın? Çıkışta hatırla, sana bir 5 dolar atayım.
Hey Rafiye.
Efendim tek göz James.
Jonathan içeride mi?
İçeride seni bekliyor.
Umarım yine paraların üstüne yatmaz.
Yatarsa kaldırırız.
Bak sen şu küçük zenciye. Ufacık boyun var ama millete kafa tutuyorsun. Bu tutumunu seviyorum.
Canın cehenneme pislik. Senden nefret ediyorum. Umarım kaybedersin.
Zarlarımı tutun ve bana şampiyon deyin. Her neyse benim kumarım burada biter.
Hey Jonathan, iki zara 100.000 verdim. Lanet bir el daha oyna ve zardan düşelim.
Ne zaman kalkacağımı lanet bir Meksikalıya mı soracağım?
Irkçılık yapıyorsun.
Kumarın ırkçılığı olmaz. Kumarda herkes zencidir. Bu oyunda büyükanneme bile güvenmem.
Canın cehenneme Jonathan, bak ne diyeceğim, bizi mi koparıyorsun?
Kim kimi koparıyor kendi payının canı cehenneme. Sen bir Teksaslıya iş mi koyuyorsun ha? Canı cehenneme pislik.
AIDS nedir biliyor musunuz?
Biliyorum tabii, bilmem mi?
Nedir?
Las Vegas'a gidip mikrop kapma.
Peki mikrop nasıl kapılıyor?
Ha, kulağına söyleyeyim mi?
Hayır, kameraya söyleyin.
Ama burası protestan bir ülke. Beni çarmıha gererler.
Üstü kapalı söyleyin.
Bak istersen bir kahve içelim ve orada her şeyi sana anlatayım.
Hayır, lütfen burada anlatın.
Lanet olası beyaz zenci, sana burada anlatamam diyorum. Rahibe bayan, niye burada bekliyorsunuz?
Ben cevap vereyim demiştim, boş ver hadi gel.
Her neyse onları boş ver bak. AIDS bir Kırım Kongo kene hastalıklarından bir tanesiyle birlikte çıkmış. Yani Afrika'da. Ders sırasında öğrencilerle ders işleyen bir öğretmen. Grip gibi bir şey.
Peki bu hastalıktan korunuyor musunuz?
Yo, tabii ki korunmuyorum. Aşı olmuyorum. Menatımda bir söz vardır. İğneler deler.
Hastalığın belirtileri var mı?
Yanma olur, rahibime söyleyeyim. Damlama olur. Öyle değil mi Jonathan abi?
Lanet olsun, çok cahilsin, keşke ölsen.
Merhaba, benim adım Pablo Escobar. Çoğu kişi beni lanet olası Pablo Picasso ile karıştırıyor ama ben lanet bir suçluyum. Yani 7 yaşımdan beri suç işliyorum. Her mafya babasının bir zaafı vardır. Benim de zaafım lanet olası kuşlar. Onları çok seviyorum. Seslerini çıkartmaya bayılıyorum. Mesela şipet pet, şipet pet pet, cibili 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 cibili, şak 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 şak. Hadi bebeğim bir daha vur. Şak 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 şak. Cırling cırling pırr. Bicirik bicirik hani ya. Pırr. Federallerden nefret ediyorum. Onlara bir şarkı yazdım. Söyleyeyim mi? Hey hey federal, canın senin cehenneme. Mermim var diye hava atma. Lanet kıçını tekmelerim. Meksika'dan beri peşimdesin. Seni Teksas'ta yakalarsam Cibili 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 şak. Cibili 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 şak. Cibili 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 şak. Altılı yedili şak şak şak. Altılı yedili mermimi tad.
Merhaba, ben Top. Yani aslında adım Meşin Yuvarlak. Gelen vurdu, giden vurdu, alayınız vurdu ya. Çeşitli isimler taktınız, oyunlar kurdunuz. Ya bugüne kadar hanginizi yaktım da bana yalan top dediniz ya? Peki ya kızlar? Sevdiği erkeğe, hoşlandığı erkeğe hava atacağım diye manşetleri kafama kafama vurdunuz voleybol oynarken. Okulda topunuz yoktu. Şişelerde oynadınız. Evde yoktum. Çorapları iç içe geçirdiniz. Üzüldüm, acıdım da ne oldu? Ne oldu? Hep vurulan oldum, hep. Hep yedim, hep vurdunuz. Beni bir Muslera tuttu. O da çok sonradan tuttu ya. Para için tuttu o da. Her şeyi geçtim, bana top dediniz. Ne mana ya? Topunuzun Allah'ın iyiliğini versin. Çünkü burada top ben oluyorum. İyiliğimi istemek zorundayım. Bela da isteyemem. En iyisi bu hayatı terk edip bir koltuğun altına kaçıp bir daha da çıkmamak.
Selamünaleyküm, iyi günler diliyorum abicim. Abi ben bu Nişantaşı'ndaki kiralık daire için rahatsız ettim.
Evet abi, 23 metrekare olan. 8 bin. 8 bin abi, evet. Evet. TL değil, dolar mı o? Tamam, fark etmez abi. 8 çarpı 3.40 ne yapıyor abi? 8 çarpı 3 nokta çarpıya basamadım, özür dilerim. 8 çarpı 3.40 abi 27.2 yapıyor. Abi ben asgari ücretle çalışıyorum. 1300 maaş alıyorum. Şu an şöyle bir plan yaptım. Ailemle konuştum. Karşıma aldım onları. Hiçbir şekilde o paraya dokunmayacağım asgari ücretime. Yemeyeceğim. İşe yürüyerek gidip gelmeyi düşünüyorum. Ben bu evde oturmak istiyorum abi. Ben karar verdim. Ya kredi çekeceğim şimdi. Babamla konuşacağım. Sizden sonra babamı arayacağım. Ben oturmak istiyorum o evde. 23 metrekare. Şey düşündüm. Benim bir L koltuğum var. Yatağı da onun üzerine koyarım. Televizyonu da yatağın üstüne atarım. Öyle düşündüm.
Tamam abi, haber vereceğim sana. Allah'a emanet. Görüşürüz abi. Eyvallah. Sağ ol. Allah'a sağ ol. Hadi, sağ ol. Bu iPad. Bu yeni geldi. 750 lira bu.
Yeni geldi 750 lira.
Hı hı. Kardeşim biz bundan hiçbir şey kazanmıyoruz.
Hiçbir şey kazanmıyorum.
Hiçbir şey kazanmıyorum ben bundan. 1 lira kazanıyorum ya. Çok az kazanıyormuşum ya.
Ya bana bunun girişi zaten 749 lira.
Kardeşim ben bundan bir şey kazanmıyorum zaten. Tamam. Eyvallah. 749'a geliyor, 1 lira kazanıyorum ben bundan. Ben 1 lira kazanıyorum. Ekmek paramın peşindeyim ben.
Abi ekmek oldu 1.25.
1.25 mi?
Aynen.
Biz ne yapıyoruz abi biz? Aşağı sokakta 500'müş. Bulursan bana da al 500 oradan. Ne için?
Yani
Ne demek istiyorsun? Ne anlatmak istiyorsun sen bana?
şey tamam.
Sen neyin peşindesin?
Burada yok abi.
Sen tablet almaya gelmedin mi buraya?
Abi berbat bir espri ya.
Ha?
<laughs> Komik değil mi?
Ha ha. Çık.
Tamam tamam abi tamam.
Çık dükkandan çık.
Abi aşağı sokakta bunu 500'e satıyorlar ya.
İmkansız. Bana getir 500'e ben alacağım. Düşük modeldir o. Orijinal maldır. İnsanları görüyorsun değil mi?
Biz para kazanmayalım zaten. Biz taş yiyelim.
Bizim zamanımızda genç odası mı vardı Mehmet? Biz 12 kişi bir odada kalıyorduk ama mutlu çocuklardık biz. Bak dedem bir gece uyandırdı beni, oğlum dedi. Biz dedi 6 kişi değil miydik dedi. Dedim babama soralım. Babama sorduk, meğer o kalabalıkta anlaşılmaz diye babam ikinci evliliği yapmış. Annemin de gözü görmüyor diye bu kadın kim demiş. Bu büyük kızın tanımadın mı demiş. Kadın da sonra ortaya çıkınca tabii DNA, MNA istedi. 3 çocuk yapmış o kadından. 4 çocuk annemden. Benim DNA hiçbirine uymadı. Kötü ben oldum. Beni attılar dışarı. Dalga geçiyorlar. Dil çıkarıyorlar camda. Yapmayın anne diyorum. Biz iki komayız. Seni eve komayız diyor. Bak annemlere bak. Ha, dedeme dedim ya dede sen bir şey söyle. Ben dedim senin elinde büyümedim mi? Ben diye eve geldim ne diyor sen diyor evdeydin. Dede dedin diye ben de bozmak istemedim diyor. Yazıklar olsun hakkın varsa dedim. Bir de dalga geçiyor. Ha bir hakkı var pıttık kadar diyor. İz bırakmaz fındık kadar diyor. Bak ezberlediği şeye bak. Bağını bahçesi siktimin. Muhtar bir şey yapsa şaka yapsa hiçbir şey diyemiyor. Bize şov yapıyor.
Siz yeni evlendiniz. Bak yavrum, saygı olmazsa sevgi olmaz, sevgi olmazsa saygı olmaz. Annenden aldığını geline götürmeyeceksin, gelinden aldığını annene götürmeyeceksin. Evde gelin kıymet bilmez ise, damat gelir gülmez ise, evde çiçek solmaz ise o ev olur bir şen ocak. Gelin kusur görür ise, anne kusur görmez ise, evde duman tütmez ise işte offside olur Ümit Özat. O zaman da elinize.
Hanımefendi lütfen bekler misiniz? Gerekli sayfaların açılmasını bekliyorum burada. Lütfen. Alo.
Bu telefon niye açılmıyor ya? 21 saniye oldu. Neredesin?
Miami sahilde dinleniyorum. Güneşte nerede olabilirim lan? Saat kaç çalışıyorum ya?
Yanında kim var peki?
Obama var. FETÖ'yü konuşuyoruz. Kaç uçağıyla Türkiye'ye gönderecek onu konuşuyoruz. Lan iş yeri lan burası. Kim olabilir? Müşteri var lan.
Sesli dön de bakayım.
Seni seviyorum.
Hayır, daha yüksek.
Seni seviyorum.
Hayır, daha da yüksek sesle.
Opera mı kiralayayım? Ne yapayım lan? Ne diyorsun? Kafayı mı yedin ya sen? İzliyorsunuz bütün aşk dizilerini. Seni seviyorum be aşkım.
Ne yapayım aşkım? Kıskanıyorum.
Allah'ını seversen beni kıskanma ya. Tamam bak başlarda hoşuma gidiyordu artık yetti canıma. Ne olur beni kıskanma artık ya. Aynaya bak kendini kıskan artık. Ben bitti artık. Kusura bakmayın ya, kadın milleti işte. Siz de gerçi bir kadınsınız ya. Kusura bakıyorsunuz. Bana baktınız kusur derken beni kusur olarak mı görüyorsunuz? Derhal dükkanımı uçarak...
Furkan! Siz kaçta geldiniz bize? 3. Ben azıcık uyumuştum da.
Teyzeciğim, teyzeciğim.
Anneciğim, anne.
Teyzeciğim.
Anneciğimin.
Dur oğlum.
Canım anne.
Teyzenler içeride.
Sen benim en tatlı kuzenim misin?
Ne yapıyorsun?
Sen benim en tatlı kuzenimsin Furkan.
Teyze.
Furkan.
Ne vuruyorsun ya?
Tamam ağlama.
Ne vuruyorsun ya?
Ağlama, annem gelecek.
<laughs> Teyze.
Annem gelecek, ağlama.
Teyze.
Ağlamazsan para veririm. Ağlamazsan para veririm. Ağlamazsan para veririm 5 milyon kere. Ağlama. Ağlamazsan Parayı görünce nasıl ağlamayı kestin?
Ya.
Ne oluyor? Ha? Niye ağlıyorsun?
Teyze
Kurtuluş. Anne hesaplaşacağız.
Anne, anne hiçbir şey yapmamıştım ki.
Misafir gittikten sonra. Sen göreceksin. Sen
Adi şerefsiz, niye geldiniz ki bize, senin yüzünden annem bir dünya laf söyledi. Sana 5 milyon kere de para verdim. Pezevenk parama da çöktün. Kuzenimmiş. Bokumun kuzenisin sen benim.
Yatarım öyle uyandım, baktım saat olmuş 2. Dedim ula bunlar beni kahvaltıya niye kaldırmadı? Dedim herhalde uyuyla da beni kaldıramadılar. Neyse çıktım oraya yataktan, karnım aç oldum, karnım nasıl ağrıyor. La tabarız ediyorum yatağın içine ya. Zubliyas oldum oraya, hodobülüs oldum oraya. 50 türlü hale girdik. Geldim mutfağa, ne kahvaltı ne masa ne bir şey. La dedim abi kahvaltı niye hazır diye. Geldi dedi bana ki bugün pazardı, ben dışarı kahvaltı ederek diye düşündüm. Ne düşündün ne düşündün? Para kesiyorum ben. Görüyorsun Instagram'dan, Facebook'tan oraya arkadaşlarım paylaşmış da kahvaltı fotoğrafları, zannettim biz de öyle dışarı çıkacak. Fuzuli fuzuli konuşma dedim ha. Yap büyük bir muhlama, alayım bir somun ekmek, baduru yiyelim ha. Demle de çay oradan. Allah Allah ya. Ondan iyi kahvaltı mı oluyor ya? Yalandan gidecek dışarılara o yana bu yana. Bırakın av işleri ya. 50 tane çeşit koyacaksınız masaya, yiyeceksiniz ondan 2 tane. Yalandan işler. Ya babaanne çok kötü halim var.
Çok kötü, o kötü Allah sevdi kendini.
Babaanne bir oku beni de ya.
Hiç o kadar yormak olur mu insan kendini uşağım?
Çok yorarım kendimi değil mi?
Ya, ha o sakallı kimdi?
<laughs> Benim de.
Ha, öyle sakallandı yürünür ya.
Benim de babaanne. He.
Allah hayır versin sana.
Amin Allahümme amin. Bir oku beni de.
Okuyayım sen ama abdestim yok.
Abdestin yok mu? Kalk bir abdest edelim de.
Ederim abdest, sen
Bir abdest et. Allah razı olsun babaanne.
Anladın mı? Sen yemek yiyecek misin? Yemeyecek misin?
Yemek ne var? Var mı oraya bir şey?
Benim mi?
He.
Ya bir çorbam var, bir de bir şey etli pilav var.
Oo tamam yeter oraya. Yoğurt da korum oradan.
Kavurma var, o kıyma.
Tamam tamam.
Onu ısıtacağım.
He.
Bir de o kadar yolladı, yufka yolladı kıymalı.
Oo.
Uşaklarla birlikte.
Çok güzel. Ben oradan şimdi alırım bize ısıtırımları, yoğurt moğurt kakar beraber yeriz değil mi?
Oldu.
He mi?
Ha.
Ha?
He. O kadar.
Şimal'le eski sevgili astrolojisi başlıyor. Bu hafta Başak. Başak eski sevgilisi tam bir Allah'ın cezası mendebur. Zekidir. Donunda sallar ancak intikam yemini içmiş biriyseniz bu size bir engel olmaz. Bu hafta Allah onların tam olarak belasını vermese de hafta ortasına doğru yaşayacakları maddi sıkıntıyla biraz da olsun oh canıma değsin diyebileceksiniz. Eğer ayrılırken benim gibisini çok ararsın köpek demişseniz bu arayış haftanın sonlarına doğru kendini gösterecek. Birilerini arayacak. Ama o mikro şerefli sizi mi arar yoksa o size kankam vallahi dediği platin sarısı kıç kenarı yellozu mu arar bilemem. Bu haftalıkta programımızın sonuna geldik. Tüm Yıldız takımı eski sevgililerimizin belasını versin diyor. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Danke.
Geç onu bunu. Burcu neymiş Burcu? Aslan mı? Aa, kesinlikle olmaz. Manyak mısın sen? Tabii. Balıksın sen kızım. Aslanla ne yapmaya çalışıyorsun? Napalm bombası mı yapmaya çalışıyorsunuz siz? Katiyen olmaz. Bir de senin yükselenin ikizler. Sağın solun belli değil. Manyak çatlak karının tekisin bıçaklayacaksın 2 güne bana kodesleri temiz don getirttirme lütfen. <laughs> Tabii yani. Bak bana. Benim yükselenim boğa, sırf o yüzden 2 senedir çıkma teklifini kabul etmiyorum. Ne yapacağım? Mars'ım çapraz geliyor, Venüs'üm paralel. Beylikdüzü'nde 1-250'ye oturuyorum yani. Bir de ona mı uğraşacağım? Katiyen olmaz. Sana kova lazım. Kova var ya, alır götürür seni. Tarifi yok öyle söyleyeyim. Yükselenleri çok büyük. Kovanın yükseleni büyük. Anladın.